yedi yirmi dört araçların tüm hareketini kontrol edebiliyoruz. Araç garaja çıktıktan sonra gün içerisinde seferinin gerçekleşmesi, gün içerisinde olan bir kaza veya bir olayda anında buranın bilgilendirilmesi, buranın işte polisle, itfaiyeyle, diğer birimlerle senkronizesi, aracın durağa girip girmediği ve tüm hareketleri, araç içi hareketleri de dahil olmak üzere bu filo yönetim merkezlerimiz tarafından kontrol ediliyor. Şu şekilde bir otobüsün içerisini çok rahat uzaktan görebiliyoruz başkanım. Oradaki tüm kameralardan şu anda şoför kamerası görünüyor. Daha sonra trafik durumunu yine canlı olarak görebiliyoruz. Trafik yoğunluk haritamız var orada. Yolculuk bilgisi, şu ana kadar kaç yolcu taşımışız dış hatlarda, onlar var. Sefer bilgisi, elli sekiz bin iki yüz yetmiş dokuz sefer yapılmış şu ana kadar. Kaza bilgisi, anlık verilerle.
Bunlar tabii günlük e, sayılar.
Tabii. Tabii şu anki sayılar, evet. E, iki bin yirmi yılında bildiğiniz üzere özel halk otobüslerini ötüs taşıma sistemine geçirdik. Onların üç bin kırk bir otobüsün dijital dönüşümünü yaptık. Yani her e, şoförün tüm hareketlerini, uyku durumunu, olası sigara içme gibi olumsuz durumları, cep telefonuyla konuşma gibi durumlarda anında otobüsün içinden filo yönetimine uyarı geliyor. Şu kodlu aracın şoförü e, e, telefonla konuşuyor, sigara içiyor gibi, onu da sesli bir şekilde uyarıyor.
Sigaracı. Hmm.
Birçok kazayı da bu şekilde önlemiş oluyoruz. Bu uyarı sistemleri çok e, e, gerçekten işimize yaradı başkanım. E,
Yani bu özel halk otobüslerinin de sisteme dahil edildikten sonraki merkezi e, denetim e, sürecinin en etkin şekildeki varlığı. Tabii şöyle diyorlar. Efendim ya işte özel halk otobüslerini bünyenize almasaydınız e, aslında siz bu kadar eleştirilmezdiniz falan diye. Halbuki biz eleştiriden korkmuyoruz. Yani sonuçta o da şehre hizmet eden bir bölüm, hizmet alanı. Biz onu da denetlemekle yükümlüyüz zaten. Dolayısıyla bunu daha üstün yapmak e, istiyoruz. Bundan rahatsız değiliz yani. Evet, özel halk otobüsü ayrı bir işletme, ayrı bir statü ama biz oraya sırtımızı dönemeyiz. Oranın da kalite kontrolü bizim için önemli.
evet, onu da yükseltmeye başladık ve bu yolcu memnuniyetine de yansıdı başkanım.
Yansıyor. Tabii yansır. Daha da yansıyacak.
Evet.
Bulgularda da Sayın Başkanım yüzde kırk beş seviyelerinde iyileşme sağladık.
Ya bundan çok rahatsızlar tabii bu sisteme girmekle birlikte başkanım. Ama bunu da dediğiniz gibi bir yerden başlanması lazım. Siz de sağ olun bu noktada destek verdiniz.
Tabii tabii. Ya bir tabii alışma dönemi öyle kısa da sürmeyebilir ama esas önemli olan burada kararlılık ve tabiri caizse müşteri memnuniyeti ya da hemşeri <laughs> memnuniyeti diyelim ona.
Evet.
E, ya da misafirlerimiz de oluyor sonuçta. E, bu çok önemli.